Abi sana söz. Bırak beni hemen parayı bulup geleyim.
Oğlum, kıt kafa mısın lan? Kıt kafa mısın? O bölümü geçeli çok oldu.
Yavrum sen burada yaşananları oyun sanıyorsun galiba. Bana bakın. Bunun içindeki mermiler de, döktüğü kanların da hepsi gerçek. Alnının çatısına dayarım. Mıhladığım anda da şaşar kalırsın.
Söyleyin bakalım. Bak koçum. Parayı verin kurtulun. Bu parayı kim verir? Ya söyle de kurtul ya.
Çınar Bey, sunum konusunda hemfikirsek ben bir an önce ofise gidip çalışmalara başlayayım.
Tamam Ece, ellerine sağlık. Yalnız üretim aşamasına geçmeden tekrar görüşelim, olur mu?
Kolay gelsin arkadaşlar.
Evet. Şimdi diğer gündem maddelerine geçebiliriz.
Ee, Çınar Bey, bu seneki bütçe analizlerimizin büyüme hedefini yılın yarısından sonra tutturacağımızı düşünüyorum.
Güzel. Çok güzel.
Yangın alarmı bu.
Çınar Bey, ofisi derhal boşaltmamız gerekiyor. Sekizinci katta yangın çıkmış.
Panik yapmayın arkadaşlar. Merdivenleri kullanın.
Bak oğlum, söyleyin de kurtulun. Parayı getirirlerse sizi bırakırız. Ha. Yine oyalayacaklarsa aleme şan olsun. Namımız yürüsün. Mal alıp da parayı vermeyenlere ibret alem için. İkinizi de burada öldürürüm. Anladınız mı lan? Anladınız mı lan? Anladın mı lan?
Kerem!
Lan!
Şimdi şakamızın olmadığını anladınız değil mi? Ha? Ha? Anladınız mı?
Söyleyin bakayım. Bu parayı kim verecek?
Çınar'ı arayın.
Ne dedin?
Çınar'ı arayın.
Verin bakalım Çınar Efendi'nin telefonunu. Arayalım da kendine izah ederim durumu, değil mi? He?
Şimdi şakamızın olmadığını anladınız değil mi? Ha?
Söyleyin bakayım. Bu parayı kim verecek?
Çınar'ı arayın.
Ne dedin?
Çınar'ı arayın.
Çınar Bey, ofisi derhal boşaltmamız gerekiyor. Sekizinci kat yangın çıkmış.
Panik yapmayın arkadaşlar. Merdivenleri kullanın.
Hadi. Çabuk çabuk.
Verin bakalım Çınar Efendi'nin telefonunu. Arayalım da kendine izah ederim durumu, değil mi? He?
Bu taraftan çabuk olun, çabuk olun. Asansörleri kapatalım hemen. Acele, acele. Acele edin. Tamam. Bu taraftan, bu taraftan çabuk, çabuk, çabuk. Hemen boşaltın burayı. Çabuk, çabuk, çabuk. Çabuk, çabuk hadi. Acele edin.
Bütün kartları kontrol edin. Herkesin çıktığından emin olun. Dikkat edin, kendinizi tehlikeye atmayın.
Açmıyor seninki.
Duymamıştır. Belki toplantıdadır.
Çok meşgul galiba bu senin eksen işte ha?
Siz aramaya devam edin. Açacaktır mutlaka.
Ali, durum ne?
Bütün katları kontrol ediyoruz. Çok hızlı başladık tahliye. Zaten itfaiye de söndürme çalışmalarına başladık.
Yangın neredeymiş?
Sekizinci kat dediler ama sanırım dokuzuncu kata sıçramış. Durum sandığımızdan ciddi olabilir.
Odalar boşaltıldı mı?
Evet.
Hadi yukarı çıkıp bir bakalım.
Çınar Bey, bütün elemanları yönlendirdi. Bütün odaları tek tek kontrol edecekler. Hatta tuvaletleri bile. Siz hemen dışarı çıkın lütfen.
Evet evet, hadi çıkalım. Nasılsın?
İyiyim, sağ olun.
Durumu nasıl?
Dumandan etkilenmişler ama ciddi bir şey yok. Tahliye işlemleri tam zamanında başlatılmış.
Durumu ağır olan var mı?
Hayır. Az sayıda duman zehirlenmesi vakası var. Onun dışında yangınla direkt temas eden olmamış.
Geçmiş olsun.
Arkadaşlar, çıkışların önünü kapatmayalım. Biraz açılalım. Panik yapacak bir durum yok. Sakin olalım. Herkes çalışma arkadaşını bulsun. İçeride kalan var mı yok mu? Bunu öğrenmenin en kolay...
Semra Ece'yi gördün mü?
Hayır Mehmet Bey.
Yusuf, Ece'yi gördün mü?
Kendisi alarm verilmeden hemen önce şirketten ayrılmıştı Mehmet Bey.
Emin misin?
Evet eminim. Panikten önce çıkmıştı efendim.
İyi tamam. Hadi geçmiş olsun.
Sağ olun efendim.
elli kere mi arayacağız? Bak açmıyor senin müstakbel kocan.
Ali.
Çınar Bey, katta kimse kalmamış. Arkadaşlar her odayı tek tek kontrol ettiler. Biraz önce itfaiye şefiyle konuştum. Yangın da kontrol altına alınmış.
Güzel, çok şükür. Ee, yalnız kapsamlı bir araştırma istiyorum, tamam mı? Bu yangın neden çıkmış öğreneceğim.
Nasıl durum?
İyi iyi, çok şükür. Yangın kontrol altına alınmış.
Çınar Bey, telefonunuzu toplantı odasında buldum. Sürekli çalıyordu.
Tamam, sağ ol. Koş git yemekhaneye bak. Hadi fırla. Personelin durumu ne?
İyi, iyi, her şey yolunda.
İyi, şu yönetim kuruluyla ilgilensene. Çok panik yaptılar.
Bana başka birinin numarasını ver.
Annem. Annemi arayın.
Öt numarayı. Senin müstakbel kocan da arıyor. Çınar Bey?
Beni aramışsınız.
Evet, aradık ama ulaşamadık maalesef. Bayağı yoğun, meşgulsünüz herhalde.
Kimsiniz? Çıkaramadım.
Yok yok, zorlama kendini. Zamanı geldiğinde zaten tanışacağız seninle.
Neden aradınız? Ne istiyorsunuz?
Senin kayınçonun bir hesabı vardı bizde. Sana göre küçük, bize göre büyük bir meblağ. Veremedi. Ee, biz de seni arayalım istedik.
Ne diyorsun kardeşim sen? Dalga mı geçiyorsun?
Bak şimdi olmadı, ayıp ettin. Kerem'in bize borcu var kardeşim. Bu parayı her şekilde alacağım.
Ne borcu kardeşim? Ne diyorsun? Sen kimsin?
Şu anda kendisi yanımda. Ha, yok e, ben onunla muhatap olmam dersen başka bir misafirim de var yanımda. Adı neydi güzelim senin?
Toprak.
Toprak. Duydun mu?
Toprak mı?
Bakıyorum da heyecanlandın birden. İşin rengi değişti değil mi?
Neredesin? Ne yaptın onlara?
Yok yok, e, henüz bir şey yapmadım. İkisi de iyi. Ama sen istediklerimi yapmazsan bak o zaman düşünürüm işte.
Bana bak. Ona dokunursan gebertirim seni.
Yapma ya.
Ne istiyorsun? Çabuk söyle.
Çok bir şey istemiyorum. Bir milyon dolar getirirsen güzel karını ve kayınçonu al götür. Bu kadar basit.
Benim borcum iki yüz elli bindi. O kadar değildi.
Ne yapıyorsun ya?
Kes sesini güzelim. Yoksa sen de alırsın nasibini.
Ne yapıyorsunuz siz? Bana bak. Onların kılına zarar gelirse seni öldürürüm.
Bu senin elinin ne kadar hızlı olduğuna bağlı Çınar kardeş. Arkadaşım biraz vahşidir de.
Tamam, neredesiniz onu söyle.
Bırak nerede olduğumuzu Çınar kardeş. Akşam saat onda. Sirkeci garına getir parayı. O güzel karını ve kayınçonu götür.
Tamam da sen olduğunu nereden bileceğim ben?
Sen yorma güzel kafanı Çınar kardeş. Biz seni zaten gazetelerden tanıyoruz.
Tamam.
Yalnız polisin kulağına kaçırırsan olanları pişman olursun. Para tam, sen tek geleceksin.
Anladık. Kimseye haber vermeyeceğim. Ama önce toprağı ver bana. Onunla konuşmak istiyorum.
İstersen üçgeyi de açayım. Hasret giderin arada.
Bana bak. Sen para istiyor musun? O zaman toprağı ver.
Kısa konuş, yoksa son konuşman olur.
Toprak. Toprak iyi misin? Hı? Canını yaktılar mı?
Hayır. Ah!
Toprak?
İyiyim ben. Bir şeyimiz yok.
Tamam. Tamam, sakın korkma. Tamam mı? Ben bu işi halledeceğim, merak etme. Sizi oradan kurtaracağım.
Çınar, okul için başvurunun son günü bugün. Formu mutlaka okula bırak.
Form mu? Ne diyorsun Toprak?
Oldu. Bir de akşama ne yemek pişireceğini söyleseydin.
Toprak!
Çınar. İtfaiye süper çalıştı ha. Yangını tamamen kontrol altına aldılar. Bir saate kalmaz tamamen söndürürlermiş.
Bakalım kocan seni ne kadar seviyor. Ee, paranın yüzü sıcaktır. Değil mi?
Oo Çınar Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Yalnız konuşabilir miyiz?
Tabii. Bizi yalnız bırakabilir misiniz? Buyurun. Nasıl yardımcı olabilirim?
Acilen para çekmem gerekiyor.
Tabii. Ne kadar çekeceksiniz?
Bir milyon dolar.
Hemen mi?
Hemen.
Kasada o kadar para olmayabilir.
Siz gidip bir kasaya bakın, yoksa da gerekeni yaparsınız.
Peki Çınar Bey, ben bir vezneye bakayım geleyim.
Biraz daha hızlı olun lütfen.
Para hazır müdür bey.
Tamam kızım. Buyurun Çınar Bey.
Teşekkürler.
Kerem. Kerem iyi misin? Korkma. Çınar gelip kurtaracak bizi buradan. Hem kendini de suçlama artık. Olanlarda senin bir suçun yok.
Kafam buluyorsun sen benimle.
Şşt! Ne oluyor burada bakayım? Kendi aranızda konuşmak yok. Farz edin matematik sınavındasınız. Herkes kendi önündekiyle ilgilenecek. Anlaşıldı mı?
Okul için başvurunun son günü bugün. Formu mutlaka okula bırak.
Alo, buyurun.
İyi günler. Bir şey soracaktım. Açık lise için formların son teslim tarihi ne zaman?
Haftaya cuma beyefendi.
Teşekkürler.
Rica ederim.
Neden okuldan bahsettin Toprak? Neden?
Hala inanamıyorum. Şimdi ben liseyi dışarıdan bitireceğim yani.
Derslerini asmaz, düzgün çalışırsan tabii.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.